Selamlar ablam. Hemen mikrofon uzatıyorum.
Evet.
Adayımız kim diye soracağım.
Tartışmasız Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. Baştan belliydi ama nedenini
Böyleydi zaten. Artık değiştirmek istiyoruz. Değişsinler, gitsinler. Bıktık. Yani zaten hiçbir zaman istememiştik de maalesef ki kazandılar ama bu sefer gidecekler. İnanıyorum.
Gidecekler.
Gidecekler.
Tamam, oldu.
İnşallah.
Çok teşekkürler. Yazıyoruz bir oy. Büyükşehir'de adayımız kim?
Murat Kurum tabii ki.
Murat Kurum.
Evet.
Yazdım bir oy Murat Kurum'a.
Evet.
Selamünaleyküm dayılar. Dayı, Büyükşehir'de adayımız kim?
Ne bileyim, bilmiyoruz ki.
Kime oy vereceğiz?
Şimdiki bir şey yok.
Ben Murat Kurum.
Murat, Kurum.
Murat. Murat.
Dayı bulur, dayı bulur.
Sen de dayı.
Ben sonra.
Ona sordum.
Yok, benim
Bir oy da sana yazalım. Kime yazalım?
Ben oy atamıyorum zaten. Ben rahatsızım, oy atamıyorum. Dayıya bak.
Tamam. Oy atamıyorsun. Sıfır yazdım. Oldu. Çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Sen hangine dersen ben atacağım.
<laughs> Yok, benlik bir şey yok. Selamünaleyküm.
Selam.
Zamanınızı alıyoruz. Ama oyumuz kime?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Siz de abla.
Ee, oyumuz derken belediye başkanı.
Belediye başkanı tabii. tabii.
Ee, sonuna kadar AK Parti, sonuna kadar Murat Kurum.
Aferin.
Tamam.
Sonuna kadar.
Şimdi sen bu gazeteye mi geçecek, nasıl bu?
YouTube'a geçecek, söz sende.
Ha. Murat Kurum sonuna kadar.
Evet.
Sonuna kadar.
Tamam. Oldu. Çok sağ ol. Çok
Yapamaz yani, yani diğerlerine de saygımız var ama başkası yapamaz.
Tamamdır. Oldu. Çok sağ olun. Çok, teşekkürler.
Çok Çok iyi.
Selamünaleyküm ablam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Büyükşehir'de adayımızı soruyoruz.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Kardeşimizin yaş hakkından dolayı kaçırıyoruz ama sormayacağım. Hepinizi paylaşacağım. <laughs> Tamam? Oldu. Çok sağ ol. Abi selamünaleyküm. Gel abi, gel gel gel. Gel yakalayayım, gel. Gel gel gel. O, oyumuzu oyumuzu. Oyu sorayım, bir tik atıp kaçacağım.
Oyum.
Evet.
O, o gün karar vereceğim daha.
Daha belli değil mi? Bir yakın tarafın yok mu?
Belli değil. Yok.
Hiç.
Yok değil.
Tamam. Dayım siz?
Ben İmamoğlu'na
İmamoğlu. Evet. Tamam. Gel gel. Evet gençler, yaşlar tutuyor umarım.
Evet, yirmi bir yaş.
yirmi bir yaşındasınız.
Hı hı.
Oyunuzu soracağım.
Oyumuz Zafer Partisi'ne.
Tamam.
Ee, Türk milliyetçilerini yalnız bırakmadığı için Ümit Özdağ'a çok teşekkür ediyoruz. Her zaman bize desteklerini hissediyoruz ve umarım artık iktidarda böyle insanları görebiliriz.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Aynı şekilde biz de İ B B'de Azmi Başkanı, Gazi Osman Paşa'da Erhan Başkan'ı destekliyoruz. Arkasındayız.
Oylarınızı yazdım. Oldu. Çok sağ ol, çok teşekkürler.
Teşekkür
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Selamlar ablam. Konuşayım mı? Selamlar. Nasılsın abi?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Durumlar nasıl?
Çok şükür, geçinmeye çalışıyoruz.
Her şey yolunda.
Yani her şey yolunda derken nasıl yolunda olabilir ki? Şimdi ekonomik bir kriz. Bak bugün evleniyorum doğru düzgün. Şimdi gideceğim bir daire tutacağım.
Allah mesut etsin.
Teşekkürler. Darısı başınıza inşallah. Ya gidiyorum konuşuyorum. Rutubetli iki artı bir doksan metrekarelik bir daire on altı bin lira bir kira. Sultan Gazi için söylüyorum.
Hı hı.
Şimdi nasıl geçinebilirim ki? Ya da asgari ücret çalıştığımı söylesem on yedi bin lira iki lira bir de sanki bahşiş. Şimdi on altı bin lira öyle verip de ben hiçbir dışarı çıkamayacak mıyım? Yiyemeyecek miyim? İçemeyecek miyim? Veyahut da elektrik su faturalarına mı ayırayım?
Düzelir mi bu?
Bana göre düzelmez.
Ya da sorayım, Düzeltebilen birisi var mı kafanda?
kim gelirse gelsin artık ip koptu.
Yok.
Yok. Oyumuz kime o zaman?
İşaretlemez.
Bu kadar kararsızken.
Şimdi Büyükşehir'de tabii ki de İmamoğlu.
Tamam. Gazi Osman Paşa için.
Belediye başkanı da DEM Parti'ye veririm.
DEM Parti.
Tabii.
Oldu. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yazdım oylarını. Oldu. İyi günler.
Teşekkürler.
Selamlar kardeşim. Nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Yaşın tutuyor umarım.
on sekiz yaşındayım.
on sekiz. İlk defa oy kullanacaksın.
Evet, ilk defa kullanacağım.
Kime vereceğim oyunu?
Ben Ümit Özdağ'ı düşünüyorum.
Ümit Özdağ.
Aynen.
Tamamdır. Yazdım. Oldu. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
İyi günler abi.
Senin yaşın tutuyor mu?
on sekizim ben. Merhaba.
İlk defa mı oy kullanacaksın?
İlk defa oy kullanıyorum.
Tamam. İsim ne?
Ömer Alparslan.
Gazi Osman Paşa'da oturuyorsun.
Evet, burada ikamet ediyorum.
Gazi Osman Paşa'da ve Büyükşehir'de kime oylar?
Ee, Zafer Partisi'ne Erhan Başkan ve Azmi Başkan'ı düşünüyorum.
Tamamdır. Tamam oldu. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Selamünaleyküm abiler.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
İyi oluyor muyuz? İyi.
İnşallah iyi olun.
Yok olmaz.
Ümidimiz odur.
Yok olmaz.
Oyları soruyorum da bir tik atacağım.
E, sor. Aa, tamam.
Büyükşehir'de oy, adayımız kimdir?
İmamoğlu.
Bu İmamoğlu.
Görüyor musun? <laughs> Bak gördün mü cepleri?
Düzelir mi dayım? Nasıl düzelir? Var mı?
Vallahi dünya bak bir kere bir ülkede demokrasi yok. Bir kere demokrasi sorgulamamız lazım değil mi? Var mı demokrasi? Yok. İnsan hakları yok, demokrasi yok, özgürlükler yok. Demokrasi nedir? İnsanın kendisini ifade edebilmesi demektir. Eğer kendisi bir insan kendisini ifade edemiyorsa da burada her şey bitmiş demektir. Ekonomi de biter. Ekonomi üretimle. Üretebiliyor muyuz? Üretemiyoruz. Hepsinin palavrası. Erdoğan'ın Erdoğan çıkıyor, kadınlara bir sürü şeyler söylüyor. Erkeklere bir şeyler söylüyor. Yani ilginç bir şey yani bu. Yani şimdi söyleyeceğim suç teşkil edecek yani.
Hı hı.
Şu durum dışı. Onun için fazla da konuşmak istemiyorum. Demokrasi demokrasi diyorum ben.
Aşağılamadan, küfür etmeden olursa hepsini yayınlayabiliyoruz.
He. Yok küfür, ben küfür yok, küfür yok.
Hepsini yayınlayabiliyoruz.
Ben aslında kimseye küfür etmem, etmem. Hakaret yok.
Hakaret.
Ben hiç kimsenin bir insanı aşağılaması doğru değil diyorum.
Tabii, tabii ki.
Yani şimdi desen bir, bir tanesini desen ki ya te, pislik desen seni kavga çeker seni vurur yani değil mi?
Evet, doğru.
Doğru değil ki yani. Ben yetmiş yaşında bir insanım. İnan ki böyle bir şey yaşamadım. Bak açık söylüyorum böyle bir şey. Babam dört tane çocuğuna bakabiliyordu. Bize babam baktı. Kimseye muhtaç da ettirmedi. İşçiydi babam. Şimdi dört tane çocuğuna bir baba bakma şansı var mı? Bana söyleyebilir misiniz?
Bak şurada oturanlar hepsi emekli. Bak şuraya bak, bak oraya bak.
Söyleyebilir misiniz?
Hepsi emekli. Adamların cebinde para yok, gidip çay içerler ya.
İşin palavrası ya.
Ya oturup bir yerde çay içer. Çay yirmi beş lira otuz lira olmuş.
Bak insanın, ben bir daha tekrarlamak istiyorum fazla konusu. Eğer bu ülkede bir demok- demokrasi kendisini ifade edemiyorsa o ülkede her şey bitmiş demektir.
E sizce şimdi ne olmalı? Hani kim düzeltebilir bu adaylar içinde?
Vallahi kim düzeltebilir musun? Halkın kendisi düzelte, düzeltecek.
Halkın kendisi.
Sokakta olması lazım insanın. Açık söyleyeyim, bu kadar net söyleyeyim. Fazla konuşmak da istemiyorum.
Hı hı.
Tamam mı canım?
Tamam.
Ben bir kamudan emekliyim. Tamam mı canım? Bir kamuda yirmi altı sene çalıştım. Bu devletin parasını ben de ben de aldıysam bir lira cebime indirirsem bahşiş olarak, hani bahşiş derler, rüşvet derler, indirirsem benim boğazımda kalsın. Çocuğum da bana, kim devletin parasını cebine indirirse onun da boğazına kalsın. Herkes aldığı kazancını sorgu şeyi vermesiyle. Ben bu kadar kazanıyorum, bu kadar harcıyorum demesiyle. Yani nereden buldun yasası çıkmalı. Çıkart, çıkarsana nereden buldun yasasını. Çıkartabiliyor mu? Çıkartamaz. Çünkü hepsinin cebi doluyor. Bir müdür gemi alabilir mi?
Ben size soruyorum yani. Alabilir mi?
Alamaz.
Adam nasıl gemiler var bir insanın gemiler, bu kadar gemisi var. Bir gemi belki iki yüz üç yüz milyon T L yapar.
Evet.
O parayı nereden buldu bu insanlar? Herkes kendini şey yapması lazım. Nereden kazanıyor, nereden şey diyor, kendisini şey etmesi, sorgulaması gerekiyor.
Sorgulaması.
Neyse bu kadar canım, diyeceğim bu kadar.
Oldu. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim size. Hangi, hangisi kanal?
Söz Sende YouTube kanalı. Söz Sende.
Hayırlısı olsun.
Oldu. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Selamünaleyküm dayılar. Nasılsınız?
Sağ olun, siz hazırsınız.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Büyükşehir'de adayımızı soruyorum.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Sizden
Vallahi kullanmıyorum.
kullanmıyorsunuz. Boş geçti.
Ben burada oy kullanmıyorum. Ben o kullansan İmamoğlu'na veririm.
Kullanırsanız kim olurdu? İmamoğlu'na verirsiniz.
Evet.
Hepsi aynı bak. Kim geçerse geçsin aynı bak.
Hangi kanal bu?
Söz Sende YouTube kanalı.
Hangi kanal?
Söz Sende YouTube'da. İmamoğlu İmamoğlu yazdım, boş geçti.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Kararlıyız değil mi boş olmakta?
İmamoğlu, İmamoğlu. Bak kime vereceğim?
Hadi iyi, iyi yazsın bakalım.
Ya yaz İmamoğlu. Tamam. Selamünaleyküm.
He, aleyküm selam. Söyle.
Dayım, Büyükşehir'de adayımız kim? Kime oy vereceğiz?
Adayımız İmamoğlu. Başka kim var?
İmamoğlu.
Tabii.
Tamamdır. İmamoğlu. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi adayımız kim?
Ben Ecevit'ten geldim.
Tamam.
Şu ana kadar da hani biz A K P'ye vermedik mi? Yalan konuştu, verdik. Daha ilk başta ana belediye başkanı iken yavaş yavaş geliyordu ya.
Hı hı. Evet.
Çok güzel yalanlar konuştu, verdik. Ama ben ondan sonra ondan vazgeçtim. Ecevit neredeyse ben oradayım. Nerededir? Ekrem İmamoğlu'ndadır.
Ekrem İmamoğlu.
Bu.
Oldu. Çok sağ olun. Yazdım İmamoğlu.
Ha, şu serbest piyasanın bir an önce kalkması lazım. Milletin, milleti limon gibi sıkıyor şu hayat pahalılığı. Sen demin sordun o arkadaşa. Kim ucuz yapabilir? Ya hükümet isterse yapar.
Evet. Kim düzeltebilir?
Niye yapar? A K P asker onda mı? Para verdik, yumruğun içine aldı mı? Aldı. Polisi almış, memuru aldı. Yalnız işçi ve emekliye yok. Doğru mu? Ya bu serbest piyasayı kaldır ve beş tane altı tane büyük market var. Ben sana istersen onları da sayayım yani. BİM, yüz bir, Hopi, Şok, e, Migros, bir de e, Carrefour.
Şok.
Ya sen kocaman hükümetsin, şu beş marketten başa çıkamıyor musun? Şu millete akşam gidiyorsun beş liralık bir şey alıyorsun. Aynı mamul sabah git. Ya yüzde elli değil yüzde yüz koymuş. Lan Amerika'da mı getirdin bunu ya? Ayıp ya, yazıktır. Kocaman hükümet eğer bu beş tane altı tane marketle başa çıkamıyorsa bir an önce çekilsin ki şu millet rahatlasın.
Tamam.
Ben kendimin kim demiyorum, doksan beş kişiyle çalışıyorum, acım. Eğer ben doksan beş kişinin emeğiyle bir sigara almışsam şu milletin günahı benim olsun.
Zar zor o doksan beş kişiye maaşını, oyunu, buyunu, yemeğini, sigortasını yedi buçuk milyar olmuş sigorta, yazık günah ya. Bir işçi sigortası yedi buçuk milyar olur mu ya? Ya sen kırk sekiz sene bir işveren, kırk sekiz yıl bir işçinin maaşını ödüyor. kırk sekiz yıl, sen yaşı yaptın ya altmış beş. kırk sekiz yıl sigorta yatması lazım. Ya hangi işveren ayakta durabilir? Bugün piyasada beş bin kişi, on bin kişi çalıştıran var. on bin kişinin sigortasını sayala bakayım. Ne kadar para tutar? Ya bin lira veya beş yüz lira bin lira arası yetiyordu fazla bile. Pandemide üç yüz on milyarla ben işi bitiriyordum. Pandemi bitti, altı yüz ona çıktı. Aynı kapasitedeyim ha. Bir tane makine almışım.
Üretim aynı.
Üretim aynı, eleman da aynı. Şu anda kaç para olmuş biliyor musun? Aynı kapasitede olduğum halde iki buçuk milyona çıkmış. Bir bobin iplik on iki liraydı, yüz on lira. E, ayıp ya, yazıktır, günahtır ya. Yemeği, sigortası, servisi iki buçuk milyona çıkmış. Bakın aha, ayakta duruyor muyum? Durma mecburiyetindeyim çünkü biz yirmi senedir beraberiz o arkadaşlarla.
İstihdam sağlıyoruz birilerine.
Yazıktır, günahtır. Eğer burada işveren varsa getirsin. Bak ben yirmi beş senedir işverenim, bakınız. Benimle getir en garibanın ne farkım var? Ha, başımın üstünde yeri var. Bütün fakirlerin şeyin, ben hep fakirlerin yanındayım. Bu mu yani? Bu mu? Bugün makinede. Bakınız belki işçilik yapan biliyor. Enjeksiyonda, alamyonda, bakırda, madende çalışana on yedi buçuk veriyor. Şu memura kırk milyar lira veriyor. otuz beş ile kırk milyar lira. Ya bu makinenin başında çalış, çalışan adamın üretip satmasa sen bu polisin, memurun maaşını nereden vereceksin? Ha biz vermesin demiyoruz ha. Yanlış anlaşılmasın. Versin, memura da versin. Ama bugün o enjeksiyon makinelerine anlayan varsa biliyor. O polisajlarda, kumlamada çalışanın dişlerini göremiyorsun ya. Ona ne vermiş? on yedi buçuk milyar. Masanın başında kravatlı çalışan ne veriyor? otuz beş kırk milyar lira. Bu yakışır mı ya? Ben bugün üretmesem, satmasam ayda, ya söylemesi bunu yavaş söylemek istiyorum. Bakın şu halimle beş yüz milyar lira ayla devletin para, cebine para koyuyorum. Biz vermezsek devlet memura, polise, askere nasıl maaş verecek? Çalışmasak.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Yayınlayacağım dayım sizleri.
Ben bir de bir şey daha diyorum. Allah rızası için kim gelirse gelsin hizmet yapsın. Ben küçük karayollarından oturuyorum. Ya sanki biz o karayolları sanki e, nasıl anlatayım ya bir Gazi Usta burada olsa ben yine aynısını söylüyorum.
Tamam. Tamam.
Gazi Osman Paşa'yı tümü taşa çevirdi. Ya burayı yeşillendir ya. Ta nereden nereye?
Hayır. Son olarak söz
Son olarak ben diyorum ki iyi Ekrem İmamoğlu kazansın fakat hizmet yapsın diyorum.
Hizmet yapsın.
Halka bir yeşillik yapsın, park, yol, köprü, su, elektrik.
Tamam.
Bunları yapmıyorsa
Duyuracağız sesini. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim sözlerin için.
Rica ederim.
Dayılar, oyumuzu soruyoruz. Büyükşehir'de adayımız kim?
Bilmiyorum, git.
Onu söylemem, onu söylemem.
Söyleme.
O, o kendi kalbimizde.
Tamam. Size sorayım dayım.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz de dayım.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Dayım adayımız kim?
He?
Adayımız kim Büyükşehir'de?
Adayım mı? Ben aday hiçbirine bağlı değilim.
Hiçbirine. Sıfır.
Hayır, hayır.
Oy vermiyoruz.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Birol Aydın.
Birol Aydın.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Dayım siz?
İmamoğlu.
Gözler çok güzel abi. <laughs> Oldu. Çok sağ olun. Dayım siz?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Dönmek yok, dönmek yok.
İmamoğlu. İmamoğlu. Şöyle hızlı hızlı geçiyor.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu, İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Kardeşim.
Söylemek istemiyorum.
Hayırlı olsun. Evet ablam. Yok mu? İmamoğlu. İmamoğlu.
İmamoğlu bakanların cenaze kaldırma imamı olacak. Bir tanesini gömdü. Binali Yıldırım'ı. Şimdi bu kurumu da gömecek. Ondan sonra da bu Beştepe'de oturanı da gömecek.
Oyumuz İmamoğlu diye yazıyorum.
Ne demek? Ne demek?
<laughs> Tamamdır dayım. Size dayım sordum mu?
Dem Parti.
Dem Parti.
Evet.
Yazdık Dem Parti. Başka? Dayım sizin oyunuz kim?
Yerini biliyor.
Yerini biliyor.
Yerini biliyor.
Biz de bilsek mi? İmamoğlu. Tamamdır. Selamünaleyküm abi. Çok yakışıklısın, çok şekilsin.
Teşekkür ederim abi.
Şimdi oyumuzu soracağım. Oyumuz kim?
Azmi Karamahmutoğlu abi.
Azmi Karamahmutoğlu.
Azmi Neden abi?
Neden diye sorsam?
Şöyle ee, yani İmamoğlu gelmeden önce burada bir hizmet var mıydı? Vardı. İmamoğlu geldi. Var mı? Yine var. Ama artan bir şey yok. Değişen bir şey yok. Değişim şart artık yani. Bir şekilde çünkü standart devam ediyor. Bütün hizmet aynı. Ee, kapımızdan çöp toplanıyordu. Yine toplanıyor. İşte metro vardı, yine var vesaire vesaire. Ama herhangi bir değişiklik göremiyoruz. Sisteme ayak uyduruyor gelen, koltuğa oturuyor ve kalkmıyor. Dolayısıyla artık bir değişim olmalı. Çünkü bir, birkaç parti arasında e, futbol oynar gibi, tek kale maç yapar gibi oynuyorlar. Artık bir değişim olmalı diye düşünüyorum.
O zaman yazıyorum Azmi Karamahmutoğlu. Söz Sende YouTube kanalı diyeyim. Söz Sende. Tamam oldu. Çok sağ ol. Çok memnun oldum.
Selam gençler. Sizi bir yakalayayım. Oyumuz kime?
Evet abi. Abi İmamoğlu diyeceğim büyük ihtimal.
İmamoğlu.
Evet.
Kardeşimizin oyumuz kime?
Zafer Partisi.
Zafer Partisi. Tamamdır.
Zafer Partisi.
Aldık. Sizlere soralım.
Zafer Partisi.
Zafer Partisi.
Ben şu anda bir şey söylemedim.
Hiçbir yakın tarafı yok mu?
Zafer Partisi.
Zafer Partisi. Siz?
Kararsızım.
Kararsız. Dayı?
İmamoğlu ya, Allah aşkına günahtır adama, yani söz vermek lazım, günah, hak vermek lazım.
İmamoğlu.
İmamoğlu abi, ondan daha büyük adam yok Türkiye'de. Ancak Tayyip'in yerini o tutar.
Yaptığı işlerden memnunuz o zaman son beş yıl.
Hemen, hemen anahtar teslimi Tayyip ona devretsin, günahı benim boynumda. O, o dünya lideridir.
Oldu. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Gel. Selamünaleyküm abiler. Abi oyumuz kime diye soruyorum.
Oyum C H P'ye.
C H P. İmamoğlu. Selamünaleyküm abi. Abi nasılsınız?
Teşekkürler.
Oyumuz kime diye soruyorum da Büyükşehir'de.
Belli değil.
Hiç yakın tarafın yok mu?
Yok, bu, bütün siyasi partilerden nefret ediyorum.
Hepsinden.
Evet.
Tamamdır. Oldu. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi oyumuz kime diye soruyorum Büyükşehir'de.
İmamoğlu'na İstanbul'da.
İmamoğlu. Yazdım İmamoğlu. Oldu. Çok sağ ol. Çok teşekkürler. Selamünaleyküm abiler. Nasılsınız abi? Tamam. Oyumuz kime diye soruyorum abi Büyükşehir'de.
Yeniden Refah.
Yeniden Refah yazdık. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oyumuz kime diye soruyorum Büyükşehir'de.
Ben kimseye vermeyeceğim.
Boş geçiyor.
Evet.
Tamam, boş. Selamünaleyküm dayı. Nasılsınız?
Sağ ol.
Her şey yolunda mı?
Güzel.
Hava nasıl? Hava da güzel gibi.
İyi, güzel hava bugün güzel.
Büyükşehir'de adayımız kim diye sormak istiyorum da.
C H P.
C H P. Yani İmamoğlu yazıyorum bir tane.
Evet, İmamoğlu.
Tamamdır. Oldu. Teşekkürler. Gel. Selamünaleyküm dayılar.
Aleyküm selam.
Nasılsınız?
İyi, sağ ol.
Her şey yolunda mı?
He.
Hava güzel, gezmeye çıktık. Oturuyoruz. Şöyle yanınıza bir çökeyim. Büyükşehir'de adayımız kim diye soruyorum da.
Ben ne bileyim valla, ben bir şey söylemiyorum. Şimdi varsa.
Oy vermeyeceğim mi?
Ne benim oyumun köydedir, burada yok.
Burada olsan kime verirdin?
Bilmiyorum.
Kime verek? Hele sen söyle.
Ben, herkesin kendi fikri var dayım ya. Ben söyleyemiyorum onu ya.
Ben de söylemiyorum.
Yok, beni kovarlar. Benim işim bu ya.
Yok.
Konuşursam kovarlar.
Yok.
Çok konuşuyorsun diyorlar sonra.
<laughs> Ben, yok ben söylemiyorum.
Sen söyle dayım, kime verelim?
Hangisi iyi olsa ben ona veririm.
Hangisi iyi sence?
Ben ne bileyim hangisi iyidir.
E şimdi bir işler yapıyorlar. Her şey, herkes bir şeyler yapıyor. Seni sevdiren olmadı mı?
Yok.
Hiç olmadı. O zaman boş mu yazıyorum?
Yok. He.
Boş yazıyorum. Oy vermiyoruz. Dayım kızmış bak.
Verir.
Size oy vermeyecek. Boş yazdım.
Veririm ama boş yazmıyorum.
Ha, kime vereceğim?
Hele o sandığa gidelim.
Sandığa gidelim. Gidene kadar bir düşünce yok mu? Bir fikir yok mu?
Yok.
Yok. Tamam dayı. Dayı sana sordum mu?
Ben zaten DEM Partili.
DEM Parti yazdık. Şimdi burası kalabalık olmuşken direkt böyle hızlı hızlı geçiyorum.
Buyur abi.
Abi Büyükşehir'de adayımız kim?
Büyükşehir'de biz Murat Kurum'u destekleyeceğiz.
Murat Kurum yazdık.
İmamoğlu'nu yaz bana abi.
İmamoğlu yazdık. Evet abi sizde Büyükşehir'de.
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu. Dayım.
Bende yok.
Sende yok. Boş yazdım. Dayım sizde? Yok. Şurada kardeşimize sorduk. Senin yaşın tutuyor değil mi?
AK Parti.
AK Parti. Abi sizde?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Dayım sizde?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Yazdık İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Abi sizde?
AK Parti.
AK Parti. Var mı? Abiye sormadık galiba. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi Büyükşehir.
Buğra Kavuncu.
Kavuncu. Ablam?
Ben de aynı eşiminkinde.
Aynı. Oldu. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Selamünaleyküm. Abi oyumuz kime?
Ama kızacak mı der?
Kim kızacak ya? Gel kulağıma söylesen. Gel gel.
AK Parti abi.
AK Parti. Tamamdır. Yazdım.
AK Parti abi.
<laughs> Tamam. Söz Sende YouTube kanalı.
Tamam.
Tamam.
Ne zaman çıkıyor?
Yarın sabah çıkar.
Tamam.
Tamam.
Haberde çıkıyor mu?
He?
Haberde çıkıyor.
Çıkmasın inşallah. Çıkınca kötü oluyor. <laughs> Selamünaleyküm.
Yok yok.
Tamam oldu. Selamünaleyküm abi. Abi oyumuz kime diye soruyorum da Büyükşehir'de. Tayyip. Tayyip. Yani kurum. Belediyede. Yok. Tamamdır. Dayım size sormuştuk.
Abi bir fikriniz olsun ya.
Evet. Burası mı var? Buraya geçtin mi? Dur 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 dur. Selamünaleyküm abiler. Nasılsınız? Her şey yolunda mı? Büyükşehir'de adayımız kim diye?
Uçuyoruz uçuyoruz. İmamoğlu.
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 Siz?
İmam, İmam.
Siz?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Dayılara sormuş muydum ben? Şurayı ezdim geçtim ama. Sormuş muydum?
Sormuştum.
Sormuştum. Tamam.
İmamoğlu.
İmamoğlu bir tane daha yazdık.
İmamoğlu.
Yaz İmamoğlu.
Kim İmamoğlu.
Dayım siz? Evet bu tarafa geldik.
Bana sormuştunuz tekrardan İmamoğlu.
Tekrardan İmamoğlu.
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 Tekrardan İmamoğlu.
Tekrardan İmamoğlu.
İmam.
İmam. Abi siz?
Refah diyorum ben.
Refah.
Refah Partisi.
Refah Partisi. Dayım sizde?
Cevap yok.
Cevap yok. Boş yazdık dayımı. Oldu, çok sağ olun. Gel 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 gel. Şurada bakalım kimler var. Selamünaleyküm dayı. Size sormuş muyduk? Sorduk. Sorduk geçtik. Buraya sorduk mu? Dayım sordum mu sana?
Yok.
Sormadım. Kimi İmamoğlu.
İmamoğlu.
Selamünaleyküm abi. Nasılsınız? Her şey yolunda mı?
Yolunda abi.
Oyumuz kimin?
Valla bir daha o gün gelsin söylerim ben ya.
Yakın tarafın yok mu?
Yok.
Bir yazayım ya, bir rakam atayım.
yok, Yok.
Tamam. Selamünaleyküm dayım.
Aleykümselam.
Oyumuz kimin?
Kurum kurum.
Kurum. Yazdım kurum. Şuraya gel.
Dayım, Büyükşehir'de oyumuz kime?
O bana bağlı. Kime versem bu bana bağlı.
Tamamdır. Oldu. İyi günler dayım. Siz de?
Buyurun.
Büyükşehir'de oyumuz kim?
Ben şehirde oturmuyorum.
Burada olsaydınız?
İmamoğlu'na verirdim.
İmamoğlu'na. Yani nereden geldiniz? Misafirsiniz.
Samsun.
Samsun'dan. Memnunuz İstanbul'dan, memnun muyuz?
Vallahi ben daha iki gün oldu. Ben hiçbir şeyden bilgim yok.
Gezemediniz.
Evet, evet.
İnşallah gezin ondan sonra İmamoğlu diyoruz.
Evet.
Tamamdır. Oldu. Teşekkür ederim. Gel. Selamünaleyküm dayı. Sormuyorum. Selamünaleyküm. Sormuyorum. Ablam?
Ben buralı değilim.
Olsaydınız.
<laughs> Yok değilim.
Tamam. Selamünaleyküm abi. Oyumuz kime Büyükşehir'de?
İmamoğlu'na.
İmamoğlu yazdık. Selamünaleyküm abi. Tamamdır. Kaç oldu? Abi selamünaleyküm. Büyükşehir'de oyumuz kim diye sormak istiyorum.
Abi İmamoğlu.
İmamoğlu diye söylüyoruz.
Evet
O da söyleyecekmiş. İzniniz var değil mi?
Evet evet.
Çünkü yaşı tutmuyor. Nasılsın?
İyi.
Adın ne?
Buğlem.
Kendini izleyecek misin?
Evet.
Bak anne izin verdi, paylaşacağım seni, haberin olsun. Tamam mı?
Tamam.
Ne söylemek istiyorsun? Parti sormam düzgün olmaz ama.
Ee, Murat Kurum. Murat Kurum.
Murat, Kurum. Tamam. Ablam sizde?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Tamamdır. Ablam size de sorayım mı? Tamam. Selamünaleyküm abi. Abi, Büyükşehir'de adayımız kim diye soruyorum.
Aleykümselam abi. İmamoğlu abi, başka kim?
İmamoğlu yazdık.
Aynen İmamoğlu.
Dayıma soralım. Sordun mu? Oo dayı. Çok yakışıklısın. Her gördüğümde yaklaşasım <laughs> geliyor bu yüzden. Abi sordum mu sana?
Yok, sormadım.
Yok. Büyükşehir'de adayımız kim?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Tamam. Selamünaleyküm ablalar. Büyükşehir'de adayımız kim? Cevap yok. Abi selamünaleyküm. Nasılsın? Sordum mu sana, sormadım mı?
Sormadım bir şey ama söyle amca.
Söylemeyeceğim. Balonların çok güzelmiş. Satıyor mu?
Satıyorum ben on iki lira ben.
Kaç paraya satıyorsun? Alan var mı?
Ya nasip kısmet ben amca.
İşler nasıl?
He, iyi diyelim olsun amca, ne yapalım?
İyi diyelim, iyi olsun.
Evet, ona da şükür edelim.
O zaman oyumuzu yazmıyoruz. Sıfır geçeceğim.
Ya oyumuzu artık artık kime kullanırsak kullanacağız da Cenab-ı Allah hangisi hayırlısı olsun.
Ama vardır birisi aklında.
Ya vardır ama o da benim içimde kalsın. Şimdi Hangisi hayırlıysa o olsun amca.
Öyle mi?
Hangisi hayırlıysa.
Tamamdır. Oldu. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ha. Ama yalnız halk şu anda memnun değil. Çünkü ortada her şey memnun değil yani. Kiralar var, zamlı, her şeye zam. Millet geçinemiyor. Hayat aldı gözünü gidiyor. Gariban şu anda ölü.
Tamam.
Öldü gitti gariban. Ne olduysa oldu zenginler. Şimdi zenginler. Zenginler yaşıyor, fakirler ölü.
Tamam.
Yani fakirler düştü yani.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Abi, Teşekkür ederim ben de.
Sağ olun. İyi günler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hepiniz çok genç duruyorsunuz ama yaşlar tutuyor.
Evet, Tutuyor.
Diye
Üçümüz, hepimizin, üçümüzün de tutuyor.
Tutuyor.
Aynen.
Şimdi oyları soracağım. Büyükşehir'de adayınız kim?
Ee, Büyükşehir'de yani biz ne sağdan ne soldan gidiyoruz.
Tamam.
Biz üçüncü yol tercih ediyoruz. Yani en azından ben kendi adıma Berk Adıgüzeller tercih ediyoruz biz.
Hangisi o?
Ben de kendisinin aile bireyi olduğum için aynı şekilde düşünüyorum. Biz ailecek veriyoruz yani.
Ailecek.
Aynen.
Biz üçümüz kuzeniz zaten.
Aynen, hepimiz kuzeniz zaten. Bizim görüşümüz üç aşağı beş yukarı aynı yani.
Yazdım o zaman. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Söz Sende'yi takip edin bak.
Tamam.